Yusufeli, Çoruh Nehri ile Barhal Çayı'nın birleştiği vadide 560 metre yükseklikte kurulmuş Artvin'in en güzel, Anadolu'nun ise en eski yerleşim yerlerinden biri. İş hayatında yakaladığı büyük başarıya rağmen vefa borcunu ödemek için elinden geleni yapan Ferkan Küçük'ün asla unutmadığı memleketi. 22 yaşına kadar Darıca köyünde yaşamış Ferkan Küçük. Oranın tertemiz havasını koklamış, insanlarını yaşamının parçası haline getirmiş. Toprağının bereketi sayesinde karnını doyurmuş. Tadı bir başkaymış Darıca yemeklerinin. Lazut, kavut, gendime, kesme çorbalarına, hinkalına, çandilisine, boranına, düğmeçine hasret kalacağı hiç aklında yokmuş o zamanlar. Geçim kaygısı yüzünden sıla hasretini yüreğine koyup memleketinden ayrılmış ve Bursa Gürsu'ya göç etmiş. Ama sadece para kazanmak değilmiş amacı, aynı zamanda keyif alacağı mesleği icra etmek istemiş olacak ki Bursa Gürsu'da küçük bir lokantada çalışmaya başlamış. Zekası ve yemek yapmaya olan ilgisi sayesinde 6 yıl gibi kısa bir sürede iyice öğrenmiş bu mesleği. 1994 yılında ilk lokantasını açmış Ferkan Küçük. Önceleri sadece çevre esnafa hizmet verirken elinin lezzetinden olsa gerek zamanla namı ağızdan ağza yayılmış. Artık o küçük esnaf lokantası yetmez olmuş ve lokantasını büyüterek daha fazla insanın faydalanmasını sağlamış mutfağından. İşini büyütüp daha fazla insana hizmet verdikçe bir o kadar daha artmış müşterisi. Lokantayı büyütmenin sonu olmadığını fark edince yepyeni bir fikir gelmiş aklına. Madem iş yerini büyütmek çözüm değil, öyleyse iş yerini insanlara götürmeliyim demiş ve 2000 yılında yerinde üretim sistemini geliştirerek bu düşüncesini hayata geçirmiş. Ama tüm bu başarıya rağmen hala hasret memleketine Ferkan Küçük.
Ferkan Küçük ismim. Artvin Yusufeli, Darıcaköy doğumluyum.
25 yıldır Bursa'da ikamet ediyorum. Yemek sektörüyle uğraşıyorum. Bursa Gürsu ilçesinde bir dönem siyasetle uğraştım. Şimdi de dernekçilikle uğraşıyorum. Bizim kendi Artvin Yusufeliler Yardımlaşma, Dayanışma Derneğimiz var. Orada da başkan yardımcılığı yapıyorum. Dernekçiliği seviyorum, yardımlaşmayı seviyorum. Çok faydalı da oluyor. Özellikle hemşehrilerimiz adına onun için de devam ettiriyoruz.
Her gün binlerce insan Ferkan Küçük'ün mutfağından çıkan eşsiz lezzetleri tadıyor. Bu kadar farklı ağız tadına sahip insana yaptığınız yemekleri beğendirmek zor olmuyor mu diye sorduğumuzdaysa hiç düşünmeden cevap veriyor Ferkan Küçük.
Birincisi kesinlikle hijyen, kalite ve çalışan elemanların yemek yani çalışma mutfağındaki çalışması sevgisi. Yani mutlu çalışmaları kaliteyi ortaya çıkarıyor. Özellikle de burada bir ustamız var. Gerçekten de çok kaliteli bir ustamız. O konuda ustalarımız daha çok öne çıkıyor. Genel bölgelerin kültürüyle alakalı bu iş. Çalıştığımız bölgelerde o kültürü yakalayıp genel anlamda damak tadını ortaya çıkarabiliyor.
Ferkan Küçük'ün altına imza attığı Mesuthan Yemeği ziyaret ediyoruz. Dedik ya her gün binlerce insana hizmet veriyor diye, işte binbir emek ve sabırla yükselen bu lezzet fabrikası hakkında her şeyi kendisinden dinliyoruz şimdi.
Biz Mesuthan Yemek olarak Bursa firmasıyız. Merkezimiz Bursa. Şu an 6 projede çalışıyoruz. Birincisi Bursa Çevre Yolu'nda Göçay Güliş. İkincisi kamu özel sektör ortaklığı. Bu da İzmir İstanbul Otoyolu ile alakalı kurulan bir yeni bölge. İzmir'de projemiz var. Özaltın. Ankara'da projemiz var. Yapı Proje Merkezi. Şimdi de otoyolla alakalı Yalova Altınova'da 6 firmanın birleşimiyle kurulan Nomerk'in yemek işini yapıyoruz ve o yemekhanedeyiz şu anda. Şu anki hedefimiz kesinlikle mevcut mutfaklarımızda sayıyı artırmak. Tamamen İzmir İstanbul otoyoluna odaklanmak. Bu yol güzergahındaki firmalarla çalışmak. Şu anda başka il ve yurt dışı yok.
Bu hızlı maratonda Ferkan Bey birçok insana istihdam sağladı. Kurmuş olduğu ekiplerde aradığı en önde gelen özellikse dürüstlük ve çalışkanlık. Özellikle gençlere fırsat tanımayı seviyor. Bunlardan biri de 17 yaşından beri Mesuthan Yemek bünyesinde çalışan ve zaman içinde Mali İşler Koordinatörlüğüne kadar yükselen Mümin Bey.
1986 Artvin Yusufeli doğumluyum. Bursa'da Yıldırım'da ikamet etmekteyim. Uludağ Üniversitesi Muhasebe Bölümü ve ikinci üniversite olarak da Anadolu Üniversitesi İşletme Fakültesi mezunuyum. Firmamızla uzun süreden beri beraberiz. Yaklaşık 10 yılı aşkın bir süredir Ferkan Bey'le birlikte çalışmaktayız. Tabii bu süre boyunca firmayla ilgili çok bilgiye, çok şeye vakıf oldum. Ondan dolayı da firmayı yakından çok iyi tanımaktayım. Firmanın bütün mali ve idari işlemlerini ben yürütmekteyim. Yemek sektöründe yemeğin üretimi tabii ki çok önemli. Yani yemeğin üretimi, kalitesi tabii ki çok önemli. Ama bunun yanında hizmeti ve sunumu bir o kadar önem arz etmekte. Bununla ilgili de önceden mesela bundan 10 yıl önce tabldot sistemi vardı. İnsanlar tabldotlarla 4 çeşit 5 çeşit yemeklerini alır, oturur yerlerdi. Ama artık değişen şartlar ve koşullar çerçevesinde biz de kendimizi yenilemek zorundayız. Ondan dolayı da artık porselen sistemimiz var. Bütün mutfaklarımızda şu an aktifte kullanmış olduğumuz 6 tane mutfağımızda da bu şekilde porselen tabaklarla servis veriyoruz. Ve açıkçası bu müşterinin daha çok hoşuna gidiyor. Yani müşteri memnuniyeti zaten bizim asıl olan amacımız. Bunu sağladığımızı düşünüyoruz ki gelen tepkiler bu yönde. Biraz önce de bahsettiğim gibi üretimin haricinde hizmet önemli. Hizmeti sunan da bizimle firma arasında, müşteri arasında arayüz olan, bizim adımıza hizmeti ona sunan kişi bizim personelimiz. Tabii şimdi personel seçiminde çok dikkat ediyoruz. Yani özellikle gelen personel görüşmeye çağırdığımızda kendisiyle yaptığımız işi öncelikle ona detaylandırıp anlatıyoruz. Çünkü bizim yaptığımız iş normal piyasadaki bir yemek sanayinden çok farklı. Yani yerinde üretim hizmeti normal ölçekleşmiş piyasadaki o yemek sanayi kültürüyle farklılık arz etmekte. Yani burada kişisel uzmanlaşma ortaya çıkmakta. Ondan dolayı da personelde aradığımız bazı nitelikler var. Örneğin öncelikle kişilik ve ahlakı çok önemli bizim için. Bunun yanında güler yüzü, diksiyonu çok önemli. Çünkü müşteriye yaklaşımı, müşteriyle olan ilişkisi bizim müşteri gözündeki değerimizi artırmakta. Bundan dolayı da personel tercihi bizim için en önemli noktalardan birisi. Mesuthan Yemek inşallah önümüzdeki yıllarda sektörde lider konuma yükselecek ve bu yolda emin adımlarla ilerlemekte. Müşteri memnuniyetini maksimum seviyeye çıkarmak için elimizden geleni yapmaktayız.
Mesuthan Yemeği büyüten hırs değil, yaptığı işi seven, insanlara saygı duyan bir zihniyetle hareket etmesi. Ferkan Küçük'e göre ise daha alınacak çok yol var.
Firmamızın öncelikle kurumsallaşması hedefimizde. Daha kaliteli hizmet sunması. Tabii ki bu süreçte yemek firmalarımızın sayısını artırmamız hedeflerimizde. Onun dışında Daha çok eleman çalıştırmak, personel çalıştırmak. Bu da bizi mutlu ediyor. Çünkü daha çok insana iş vermek kesinlikle gerçekten de mutlu ediyor bizi. İnşallah bunu da 2014 sonuna kadar şu anki genel projelerimizdeki yemek sayımız 2500 civarında. Bunu 2014'ün sonuna kadar 5000'e çıkarmak günlük yemek sayımızı. Bununla ilgili de çalışmalarımız devam ediyor. İnşallah nasip olursa bunu da başaracağız.